Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender dersleri serimize devam ediyoruz. Şimdi küpüme biraz zoom yapıp şunu bir edit moduna geçiyorum tab tuşuyla ya da şuradan da geçebilirsiniz. Şimdi şu menü gelmiyorsa T'ye basıp çağırabilirsiniz. Burada arkadaşlar neler var onlara bir bakalım. Mesela şurada annotate var. üç boyutlu e, kalem veriyor bize. Kalemi kullanayım mesela. Şöyle üç boyutlu bir şekilde gördüğünüz gibi kalemi veriyor. Şimdi bir sürü annotate ile çizimler yaptığımızı varsayalım. Bunları nasıl sileceğim? Sağ tıklayıp şöyle ya da annotate'e geliyorum. Neden gelmedi? Sağ tıkladığımız için. Sol tıka basacağız. Sonra arkadaşlar elimizi çekmeden e, sağa doğru gelip şu Annotate Eraser'ı alıyorum. Sonra silmeye başlıyorum. Tekrar göstereyim. Edit modda Annotate'ın üstüne basıp bu menüyü gördükten sonra Eraser'a geliyorum. Siliyorum. Sadece Annotate ile eklediğimiz şeyleri siler arkadaşlar. Şimdi tekrar seçim aracına gelip çevirdiğimizde herhangi bir şey görünmüyor. Mesela yine bir şeyler ekleyeyim. Annotate olarak. Bu arada Eraser olduğu için şu Annotate'e gelmem lazım sol tıklayıp. Ekledim. Sonra bir saniye arkadaşlar. Evet. Sonra diyelim bunu erase yapacağım, sileceğim. Sola tıklayıp geldim. Şuradan Eraser'ın boyutu mesela tıklayınca küçük arkadaşlar. Ben bunu sağa doğru çekersem bakın boyutu artmış olur. Sola doğru çekersem boyutu, bu arada silecek bir şey yok diyor. Silecek bir şey ayarlayayım. Şimdi tekrardan Eraser'a gelip boyutuna baktığımızda küçülüyor ya da büyüyor. Şimdi bakalım başka neyimiz var. Şöyle şunu aldım, şu tarafı. Ee, cetvelim var, ölçüm arkadaşlar. Tıkladığımda ölçümü aldı. Şimdi fareyle sol tıktan sağ tıka kadar alıyorum. Şöyle ölçüyor, iki nokta üç metrelik bir alanmış. Ya da şuradan şöyle ölçebilirim. Mesela şurası iki buçuk, bir nokta altmış dört şu şekilde ölçü alabilirim. Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z. Şöyle seçim aracına gelince siliyor.
Cetvele gelince ölçümlerimi gösteriyor. Şimdi gelip başka bir şey seçersem arkadaşlar e, cetvelim kayboluyor. Şurada <clears throat> pardon e, küp ekle var. Tıklarsam şuraya bakın nasıl bir küp ekleyeceğimi karar veriyor. Ya da mesela şuraya ekleyeyim. Fareyle sol tıklıyorum. Tabanını önce ayarlatıyor. Sonra bırakıyor. Bu düzlem oluşturmama müsaade etti. Fareyle tabanını oluşturup yukarı doğru çekersem sol tıkı bıraktıktan sonra küpümü oluşturuyor. Tekrar anlatayım. Mesela arkadaşlar fareye tıkladım, tabanı oluşturdum. Bıraktım fareyi, yukarı doğru aldım, tıkladım, küpüm oluştu. Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z. Sadece düzlem de oluşturabilirim. Şöyle gelip tıkladığımda düzlemim oluşuyor. Sonra şu Extrude Region'ı görmüştük zaten. Herhangi bir yüzü alıyorduk, tıklıyordum. Sonra bunu yukarı alabiliyordum. Başka neyim var arkadaşlar? Bunu uzun uzadıya yapmıyorum. Şimdi şurada bakın yüzey oluşturma. Yeni yüzey oluşturuyorum. Tıkladım. Şuraya geldi yüzeyim. Mesela şu an tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar şu e, extrude'u yaptıktan sonra şu yüzeyi seçeyim. Buraya benzer bir yüzey oluşturmuştuk. Şuradan gelip e, insert faces diyor. Şöyle fareyle tıklayınca bir tane çizgim oluyor. Çizgiyi aşağı doğru çektikçe biraz yukarıdan çizgimi çekeyim arkadaşlar. Şöyle bakın, yeni bir küçük yüz oluşturdu. Bunun bir benzerini Extrude Faces'da da yapmıştık. Şimdi mesela E ile aşağı yukarı çekebilirim. Çukur oluşturabilirim ya da ta, e, üstüne yeni küçük bir blok ekleyebilirim. Blok eklersem bakın görünüyor arkadaşlar. Yine burayı seçip E ile aşağı doğru çukur yapabilirim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Ben bir kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z yapayım. Şimdi E ile aşağı doğru çukur yaparsam şu şekilde bir şey oldu. Şimdi seçim aracına geleyim. kontrol Z yapayım. Küpe kadar gideceğim. Küpe kadar geldim. Şimdi küpün hepsini seçeyim. A'ya bastım. Bu arada e, yine her zamanki gibi screencast key'lerimi unuttum. Bir aktif hale getireyim. Sonra A'ya bastım. Şu arkadaşlar e, bevel dediğimiz araç, tıklıyorum, seçti. Gelip bunu fareyle sürükledim. Sağa sola alıyorum. Mesela şöyle sağ alttan bakın küpümün köşelerinde manipülasyonlarda bulunuyor, değişikliklerde bulunuyor. Şu şekilde bir şey yapıyor. Tekrardan şöyle bir şey oldu. Ee, bunu geri alayım. Bakın farklı farklı köşelere manipülasyonlar yapıyor. Şu Japon çizgi filmleri malzemelerine benzedi biraz. Ee, mesela şuradan e, cavity, backface culling, sonra şunu work yapıp bu render'da görünmüyordu ama maksat bir merak ettim nasıl görünüyor. Bir de kırmızı yaparsam tam bir Japon çizgi filmi malzemesi oldu. Tabii ki kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z. Şunları da yine stüdyo yapayım. Tekrardan bütün küpümü seçeyim. Bevel diyorum. Şuradan getirip bakın köşelere müdahaleleri de bulunabiliyoruz. Bunu gördük. Şimdi mesela buna segment de ekleyebilirim. Ne demek istiyorum? Bir kontrol, şunu seçip kontrol Z, kontrol Z yapayım. Bütün küpü seçeyim. Şu bevel'a geliyorum. Segmenti mesela bir, iki, üç, dört tane yaptım. Hatta şöyle beş tane olsun. Şunu sürükleyip bıraktığımda şöyle bakın beş segmentli bir köşe yumuşatması yapıyor. Kontrol Z diyeyim, küpe döneyim. Mesela bu sefer bir yüzünü seçeyim arkadaşlar küpün. Tekrardan şuradan bevel'ı seçip bakın beş segmentli oldu. Ee, Kontrol Z diyeyim. Bunu yine tek segmente getireyim. Tekrardan bakalım. Bakın şöyle bir kubbe gibi bir şey yaptık. Mesela arkadaşlar bir tane küçük modelleme denemesi yapalım kafamıza göre. Kontrol Z diyeceğim şunu seçip. Ee, yine üst yüzü, yüzü seçeceğim. Bevel olacak. Ee, on bir segmentli olsun. Şöyle on bir segmentli bir yumuşamada bulunduk. Şimdi Edit moddan Obje moduna geçince şu şekilde görüyoruz. Biraz tırtıklı, sağ tıklayıp Shade Smooth deyince iyice yumuşattık. Gayet hoş bir görünüm elde ettik. Şimdi tekrar Edit moda geçeyim Tab tuşuyla. Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z. Şu e, annotate'imi sileyim. Eraser'la sildim. Şimdi başka neyim var? Şu loop cut'ı görmüştük. Tıklayınca kesikler atabiliyorduk, bölebiliyorduk. Bunu geçiyorum. Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z. Kontrol Shift Z çok fazla alınca arkadaşlar. Şimdi bakalım neyim var? Bıçağım var. Bıçağı da gösterip bu dersi bitireceğim. Uzadı bayağı. Ee, kalanlara diğer ders devam edeceğiz. Bakalım bıçağı seçiyoruz. Şimdi bıçağımızı seçtik. Şöyle geliyor. Mesela sallıyorum. Şurada fareyle tıkladım, bir noktaya geldim. İstediğim gibi kesik atıyorum arkadaşlar. Mesela diyelim şuradan fareyle her bir tıkladığımda noktaları buluyor. Sonra şöyle bir şey kesiğimi atmış olayım. Sonra çift tıklayınca kontrol Z pardon. Ee, seçim aracına geleyim yukarıdan. Şu bıçağı bırakmak için kontrol Z K. Evet arkadaşlar, e, Enter'a basmam lazım. Şimdi oldu. İki tane yüzüm var. Şu şuradan yüz seçici bu ve bu. Mesela E deyip buna göre extrude yapabilirim ya da buradan buna göre extrude yapabilirim. Ne şekilde bölmek istiyorsak o şekilde ayarlamalarımızı yapabiliriz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste şunları tanımaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.